Var. kırk metreden fazla çapı. Geniş.
Taban boş. Tabanı çok boş ya.
Taban boş.
Bayağı bir geniş boş.
Allah Allah. Çok de
Aşırı derecede boşluk var bak.
bu ye, bu opruk yeniden bu değişik bir opruk abi. Ha tabanı çamur.
Evet.
kırk metreden fazla, belki de kırk metrede kırk metrede de kırk metreden de fazla olabilir. Çünkü taş ee, nereye varıyor?
Evet.
Ya Allah esirgesin. Bu iş. Çobanlar haber etti, burada saat altıda bir duman çıkmış, kupur doluncuk. Ondan sonra biz de haber ettik, bizim tarlada yakınıydı, geldik baktık. İki üç gün mesele bu. Ha, bundan önce de on on beş gün sonra tarlayı sürdü gitti de arkadaş. Ha, ondan sonra bir geldik biz, ufak bir şey vardı ama dibi görünmüyordu. Aşırı bir yanaşamadık yani. Adamlar üç dört kişiydi, korktuk. Ha şimdi inmiş. Ee, bu kırk metre diyoruz derinliği de kırk metreden fazlaydı bu. Bak bu yanının tabanı görünüyor da bu yanının.